Yeah. Die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. 2 12s in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do check. I'm drunk in the mood now. 2 a.m., what you wanna do now?
Spike yerleştirildi.
Ben şu operatörü alayım, koruyayım mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkamdan geliyor.
Şey.
İki ev var.
Şansın yok.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Burada lan 80.
Senin için.
Heaven 1.
Gir abi gel. Gel artık Rez. Rez gel.
A'da düşman.
Gitme Sej gitme kanka, ne yapıyorsun? Bombayı kurduk amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Heal var mı? Geldi geldi. A girişi. Heaven dikkat, Heaven dikkat, yukarı gidebilir.
Heaven'a çıkıyor. Heaven'a çıkıyor.
Altında.
Bir düşman kaldı.
Bitti. İleriyi tarıyorum.
Kapalı şu an abi.
Geber.
Dolduruyorum.
Silah burada.
Kuvvet işareti. Uyu kardeşim.
Güzel.
Heal var mı?
Al sağda sağda sağda. Helal abi.
Sage heal var mı kanka? Kurunca at. Heaven.
Heaven'da.
Heaven'da.
Sağ dirsek dikkat. İkisi de Heaven'da ikisi.
Şok oku.
Bir tane rampa geçti.
Bir düşman kaldı.
Helal abi.
Beş dikkat et.
Seç Q atsana Heaven'a.
Görüş sağlıyorum.
Burada burada CD.
Abi dönmeniz lazım.
Heaven var.
Duman atıyorum. Dibine.
Görüş sağlıyorum.
Kuvvet işareti burada.
Görüldüler.
Gördünüz.
Kur abi, koruyorum ben seni.
Amına koyayım.
Şurası.
Spike yerinde.
Buraya bakalım.
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Abi çalmış gibi oldum mu biraz ama.
Dinlen artık.
Yok, sıkıntı yok. Canım yok. Şey can var mı?
Etkisiz.
Helal.
A'da düşman görüldü.
Silindi.
Tamam.
Jet mid mid.
Ne görecekler?
Dolduruyorum.
Girin şu sayda ya. Adam arkanızda arkanızda. Sova arkanızdan geldi.
İyi denemeydi.
Ah.
Spike taşıyıcısı düştü.
Dedim güldüm ama vuramadım.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son
Abi yapmayın ya.
120.
Biri indi.
bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. Arkaya baksın biriniz.
Ben de arka.
Abi gelmeniz lazım artık. Ne yapayım? Sova.
Sova geliyor 29 yedi arkadan.
Adios. Yok edin.
B'de düşman
Arka bir kişi var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Sova'yı vuramadım, zıplayarak girdi ya.
Duman atıyorum.
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
A'ya slow push atıyor. Bir de sağ var, dikkat edin.
Tamam biz buradayız, gidin siz.
Dolduruyorum.
Tamam burayı sislediler.
Aras'ta
Arka geldi, dikkat. Neydi ne sokayım seni reis.
sağ gir abi. Sağa gir. Versin.
Biz oyalıyoruz siz.
Siz girin sağa.
Oha o nasıl tarama lan?
Oğlum çocuğu koşarak ya.
Koşarak ikimizi de vurdu.
Ne Spectre öyle ya abi.
Duman atıyorum.
Abi o kadar da üstüne gitmez ki adamın.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
B arkasında kaldı adam.
Helal.
Bir düşman kaldı. Reis öldü. Ne görecekler ki?
Allah'ına çıkmış.
Duman indi.
Mid geliyor birisi. İki geliyor. Heaven'dalar şu an. Az sabredin, arkalıyorum.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Güzel oyundu.
Saldıranlar kazandı.
Güzel comeback'ti.
Harbi güzel.